Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yakın zamanda Valorant'a büyük bir güncelleme gelecek çünkü sezon bitiyor. Hatta sezon da değil, direkt yeni bölüme geçiyor. Böyle bölüm değişikliklerinde genelde güncellemeler büyük oluyor. Zaten Riot da son yayınladığı makalelerden birinde ajanlar üzerine büyük değişiklikler ve dengelemeler yapılacağını söylemişti. İlk örnek olarak verebileceğim değişiklik de sanırım Yoru Rework'ü. Yıl sonuna kadar bir makale daha yayınlayıp biraz daha ajan hakkında konuşuruz denmişti ama henüz öyle bir şey yok. Bir diğer şey ise tabii ki de yeni ajan geliyor. Benim asıl amacım da onun hakkında konuşmak açıkçası. Bir iki gün önce Amazon Prime görselini değiştirirken yanlışlıkla farklı bir görsel koyuyor. Bu görselde yeni ajanın direkt kendisi var. Sonrasında Valorant bir tweet daha atıp sanırım bazılarınız yeni ajandan daha hızlı, alın size gördüğünüz fotoğrafın kesilmemiş hali diye bir görsel atıyor. O görselde de aşağıda bir nis nisim değil, neon bir isim var. Neon o isimde. Yani yeni ajanın adı direkt Neon olacak diyebiliriz. Ajanın skill'lerine gelince de zaten Jett gibi hareket veya yer değiştirmesini sağlayan skill'ler olduğunu söylemiştik. Yine Valorant'ın yayınladığı bir makalede de ayakkabısını koymuşlar. Ayakkabının altında da böyle neon ışık tarzı bir şey var. Sanırım bu da ajanın hız olayını simgeliyor. Bir de makalenin sonunda bir kısım var. Direkt okuyorum. Önümüzdeki yılda gelecek ajan kadroda herkese tozunu yutturacak, rekabeti şoklayacak ve çatışmaların ortasında havalı bir şekilde kayarak dalacak. Yani burada dikkat çekmek istediğim iki kelime var. Birincisi havalı bir şekilde kayarak dalma olayı. Bu sadece Türkçe makalede de değil bu arada. İngilizce olan da slide olarak özellikle belirtilmiş. Oyuna nasıl getireceklerini bilmiyorum ama ajan bir şekilde kayıp hızlanıyor olabilir. Mesela düşünün, Cypher Tripwire var. Siz Neon'la bunun altından kayarak geçebiliyorsunuz. Yani tamamen tahmin. Bir diğer dikkat çekmek istediğim şey ise şoklama olayı. Bununla alakalı da V C T finallerinde bir video yayınlandı ve videoda konuşan kişinin de yeni ajan olduğu söyleniyor.
Charlie. Ball. Ball.
Ve umarım yıldırım tarafından çarpılmak hoşlarına gidiyordur tarzı bir şey diyor bu videoda. Bunlara ek olarak da Valorant Twitter'ında paylaştığı bir küçük görselde de sürekli bu tarz ortadan geçen şimşekler falan var. Yani yeni ajanında bir skill'inin bu şimşek elektrik çarpması tarzı bir şeyle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Skill'lerden ziyade de ajan Filipinler'den ve kadın olacak ama bunları zaten daha önceden de belirtmiştik. Bunlar net olan şeyler. Sizin de Neon'un skill'leri hakkında bütün tahminlerinizi merak ediyorum. Hepsini yazarsanız bence bayağı yakın tahminler yapabiliriz. Bugün anlatacaklarım da bu kadardı. Aşağı yukarı Neon hakkında birkaç tane tahminde bulunmak istedim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de like, like atarsanız güzel olur. Abone de olmuyorsunuz hiç bu ara. Öyle. Söylemeyi unutmuşum, video sonunda şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Killjoy TikTok kullanıyor ve TikTok'ta bazen bu tarz ajanlarla veya işte o anki olan olaylarla alakalı videolar paylaşıyor. Kendi o TikTok hesabında son paylaştığı videoda sanırım yeni ajana bir gönderme var. Aynı şekilde o videoyu da buraya koyuyorum.
Einer für mich. Funktioniert die Technik noch bei allen?